Bezduk, darlandık basın açıklamalarımızın yeni bölümlerini tekrar yeniden hayata geçirmeye başlayacağız. Geçen sene tam bir yıl önce de Rize Meydanı'ndan bezduk, darlandık diye yapılan zamlara karşı olan tepkilerimizi ortaya koymuştuk. Bugün de gene aynı şekilde zamlara karşı olan tepkilerimizi ortaya koymak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bundan 20 ay önce de meydanlara çıkıp gerçekleşen zamlar karşısında bezduk, darlandık demiştik. O zaman başka bir şey daha demiştik. Eğer bugün bu zamlara yüksek sesle hep birlikte karşı koymazsak daha büyük zamlarla karşı karşıya kalırız demiştik. Evet, bugün bunu yaşıyoruz. O gün karşı koymadığımız için bugün çok daha büyük zamlarla karşı karşıyayız ve artık geçinemeyecek haldeyiz. Peki bunun nedeni sadece her koşulda desteklediğimiz siyasi iktidar mı? Değil arkadaşlar. Bunun büyük bir nedeni de tepki göstermemektir. Nazım'ın dediği gibi kabahatin bir kısmı da bizlerin. Bizler ne zaman ki bu zamlara, kötü yönetimlere karşı koyarsak o zaman kimse istediği zaman istediği şekilde zam yapamaz. Zamlara karşı koyabilmenin tek yolu zamlara hayır demektir. Ve bunu da en kitlesel şekilde ve sürekli olarak yapmaktır. 3 Ocak 2022 yılında bu meydanlardan yapmış olduğumuz açıklamamızda zamların nedeni ne dolardır ne de dış güçlerdir demiştik. Zamların nedeni kötü yönetimlerdir demiştik. Zamların tek nedeninin kötü yönetimler olduğunu zamların altında ezildikçe anlamaya başladık. Yine aynı tarihte yaptığımız açıklamada yapılan zamlar sonunda vatandaşlarımız ısınamaz, aydınlanamaz, karnını doyuramaz hale gelmiştir. Artık bezduk, yandık, darlandık sesleri yükselmektedir. Hükümet kendi yarattığı krizin faturasını halkımıza ödetmektedir. Bugün de aynı şeyleri demekteyiz. Tek bir farkla vatandaşlarımız çok daha büyük zamlarla karşılaşmış ve daha çok mağdur edilmiştir. Vatandaşlarımızın her gün yaşanan zamlar karşısında dayanacak gücü kalmamıştır. Vatandaşlarımız bezmiştir, darlanmıştır. Emeklerimiz mağdur edilmiştir. Emeklerimize verilen sözler tutulmamıştır. Asgari ücrete, memur maaşlarına yapılan zamlar daha vatandaşın cebine yansımadan yüksek enflasyon ve ona bağlı olarak yüksek zamlar nedeniyle erimiş gitmiştir. Tüm kesimler mağdur edilmiştir, mağdur edilmeye de devam etmektedir. Kuru çaya 4 kere zam yapılmış olmasına rağmen yaş çay alım fiyatlarında düzenleme yapılmamıştır. Çay üreticisi bir kez daha yoksulluğa mahkum edilmiştir. Üçüncü sezonunda sonlarına gelinmiş bulunmaktadır. Bu saatten sonra yapılacak olan Olay 30 kuruş olan destekleme primlerini kilogram başına en az 1,5 TL'ye yükseltmek ve bunu da 3. sezonun sonunda yani 2024 yılına sarkmadan ödenmesi gerekmektedir. Çay üreticilerinin promosyon sorunu devam etmektedir. Çay üreticisi için hiçbir şey yapmayan hükümet en azından bu promosyon sorununu çözmeliydi, gene de çözebilir. Çay üreticilerinin promosyon sorununu çözün. Çaykur'da çalışan mevsimlik işçilerimizin kadro sorunu aynen devam etmektedir. Kamu kuruluşlarının çoğunda kadrolar verilirken Çaykur'da çalışan mevsimlik işçilerin kadro sorunun devam etmesi kötü niyetten başka bir şey değildir. Mevsimlik işçilere verdiğiniz sözleri tutun ve kadro sorununu çözün. Emeklerimizin maaşlarını yeniden güncelleyin ve emeklerimizin mağduriyetini çözün. Sayıştay raporlarına göre 2023 yılında sarayın günlük harcamaları 15 milyon TL olmuş. Sarayın yıllık gideri ise 5 milyar 669 milyon TL ki bu eski rakama göre 6 katrilyona yakın. Vatandaş evine ekmek götüremiyor, çocuğunu okutamıyor, minibüse binemiyor ama saray itibarda tasarruf olmaz diye günde 15 trilyon harcıyor. Bir sene önce söylemiştik. Sarayı kapatın, mevsimlik işlere kadro verin. Sarayı kapatın, çay mustahsillerinin yaş çay bedellerine zam yapın. Sarayı kapatın, çay destekleme primlerini en az kilogram başına 1,5 TL'ye yükseltin. Sarayı kapatın, emeklere geçinebilecekleri maaşı verin. Sarayı kapatın, çocuklar, aileler yataklarına aç girmesinler. Sarayı kapatın, insanlar sokakta işsiz gezmesin. Sarayı kapatın, gençler yurt bulsun, burs bulsun. Sarayı kapatın, öğrencilere bedava yemek verin. Sarayı kapatın, zamlara son verin. Çünkü bezduk, darlandık. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.